Tarihini erken almanıza çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Hem Kerim de artık yıpranmamış olacak daha fazla. Günaydın. Geç kaldın. Tamam, tamam. Tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Ayşe? Ne oldu?
Nasıl geçti dün geceniz Ramazan'la?
Ne demek istiyorsun?
Ebru, her şeyi gördüm. Onun nasıl sarıldığını, nasıl baktığını. Bunu bana nasıl yaparsın sen? Sen benim kardeşimdin. Benim ablamdın. Nankör. Seni babam okuttu. Çelebi ailesi sayesinde buralara geldin. Git buradan. Git! Seni ne bu handa ne de hayatımda görmek istemiyorum. Defol git. Sevdiklerimde, her şeyde gözüm var.
Ayşe sakin.
Git buradan.
Ayşe hiçbir şeyinde gözüm yok. Lütfen yapma.
Ama Ramazan'ı aldın benden. Şimdi o senin.
Ramazan kimsenin değil. Benim değil. Senin de değil. Anlamıyor musun? Görmüyor musun? Paranla hiçbir şeye sahip olamazsın. Ya da insanlara paranla yardım edip onlara malın gibi davranamazsın. Tamam. Şimdi izin verirsen toparlanacağım ve derhal buradan ayrılacağım.